Arkadaşlar yeniden part 3 maalesef. Arkadaşlar depolama alanı diye bir şey var. Bilmeyenler için söylüyorum. O dolmuş. O yüzden yapamadık şimdi demin. Şimdi tablet kamerayı düzelttik. Tabi tablet kamera. Tabletim kamera. Neyse düzelttik ve şimdi devam edebiliriz. En son Jisoo demiştim. Evet, Jisoo bitti. Şimdi Jennie. Jisoo. Hatta bunu bir dakika birazdan yapacağım. Daha güzel bir şey yapacağım çünkü. Bir dakika, kaç lastiğim kalmış? Bir sayayım. Evet, şimdi Blackpink yapıyoruz.
Kaya nerede lan bizim? Kaya nerede?
Üst katta.
He?
Üst katta.
Blackpink yapıyoruz arkadaşlar.
Biliyorsun.
Blackpink'i de şöyle. Ay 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 ay.
Ay, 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 ay.
Bakalım kaç lastiğimiz kalmış. Paylaştıracağım. 1 2 3 4 5 6 tam. Evet arkadaşlar. O zaman ben 12 lastik getirmişim. Evet. Blackpink yapacağım yeniden. Şimdi tam tersi. Böylece hepsinin de iki lastiği olacak. Hı. Harika, tamam, bu Blackpink oldu. Şöyle koyayım Blackpink'i. Jennie'me zarar gelmesini istemiyorum diye.
Zarar gelmez.
Şöyle biraz daha farklı yapacağım Jennie'ninkini. Ay, size dönmeyi unutmuşum. Şöyle Jennie'me zarar gelmesin diye şöyle yaptım. Jennie'min kartlarına.
Benim şarjım yok.
Şaka yaptım. Hepsini öyle yapacağım. Sadece bir dakika. Şuradakini de düzelteyim bari. Ay hemen Brawl Stars'a kaçtı ha Deniz.
Ne yapayım?
Kupalarım az.
Ay kupaların azmışmışmışmış. Arkadaşlar 1000 az mı? 1000. 1000. Binlerde binlerden yüksekte.
Hayır, 2000 2171.
2171 çok fazla.
Az, benim arkadaşlarımın 7000 kupası var.
Onlara mı uyuyacağım ben? Onları mı dinleyeceğim ben? Hayır. Seni dinleyeceğim.
Onlara göre fazla, azını göre.
Onlarınki çok az. Seninki çok fazla. Son şu kaldı. Bu arada arkadaşlar şimdi bir tane şey yapacağım. Şöyle. Bitti. Hı. Evet. Blackpink. Tut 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 Jisoo. Tut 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 Jennie. Tut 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 Lisa. Tut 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 Rose. Evet arkadaşlar, yapacağım bu kadardı. Şimdi arkadaşlar sizle birlikte yeniden toplayalım burayı. Çünkü bakın arkadaşlar <laughs> masam çok dağınık. Şu an bakın. Çok dağınık. Hadi sizlerle birlikte toplayalım. Şimdi önce şu var. Böyle koyuyorum. Koyalım. Hatta önce şunları. Şöyle arkadaşlar şunu ortaya koyacağım. Şöyle. Arkadaşlar ben Jennie ve Jisoo'yu çok sevdiğim için onları yukarı koyuyorum. Bunları da ortaya koyacağım. Tamam. Aa, şunları koymadım. Hepsini kaldırayım. Küçük bir hıçkırıktı bu arada.
Burası sıcak, buraya gelmiyor. Tek sana geliyor. Bunu mu açsam? Balkona mı çıksam?
Moving flames.
Flaşlarla alırız olmazsa çünkü ürün bekliyorum, Antakya'dan gelecek. O yüzden akşam orada olacağız muhtemelen.
Nasıl? Görüyor mu?
Gidiyorsak gidelim bakalım.
Bakayım. Bir dakika.
Gidişini de böyle diyeceksin, dönüşünü de diyeceksin.
Öyle öyle.
Ha, adam süpürge diye kendince bir şey uydurmuş, bilmiyorum, merdivene.
Bir dakika. Heh.
Gidiyorsak haydi.
Hadi.
Derin telefonu, televizyonu kapat.
Evet arkadaşlar. Böyle yaptım. Bir dakika baba. Şimdi bunu böyle alıyorum. Ve kapatıyorum. Bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Ne diyecektim? Umarım arkadaşlar ne zamandır video çekmiyorum diye söyleyeceğim şeyleri unutuyorum. Şöyle aşağılardan bir yerlerden beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı ve takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ha, bağlantıyı da kopyalamayı unutmayın. Bugün söyleyeyim dedim. Çok güzel bir şeymiş, yeni öğrendim. Neyse. Evet, görüşürüz. Bay bay.
Balık pişirelim.
Bye.